Ben ilk defa lavanta tarlasına geldim. Bir kere fotoğraf tutkunlarının kesinlikle gelebileceği bir yer. Ee, adeta mor denizdeymişim gibi hissettim kendimi.
Yani geldiğimiz gibi ilk önce huzuru bulduk diyelim. Böyle mor büyülü bir dünyaya girmiş gibi hissettik. Direkt resim çekindik. Böyle o güzel kokuyu içimizde hissedip o deryaya daldık diyebiliriz. Çok güzel.
Lavanta tarlalarının içerisindeyiz. Çok güzel bir atmosfer var. Doğanın bize harikalar sunduğunu, toprağımızın verimliliğini, havamızın, suyumuzun, güneşimizin, bol oksijenimizin olduğu bir yerdeyiz. Herkesi buraya bekliyoruz.
Buradan çok güzel çıkıyor.